Ekrem İmamoğlu işçilerin alın terine kıyım yaptı. Sayın Ekrem İmamoğlu seçim öncesinde verdiği namus şeref sözlerini unuttu. Hiçbir işçiye dokunulmayacak denmişti. Peki sonuç? on altı bin işçi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işten çıkarıldı. Peki neden bu işçiler işten çıkarıldı? Sözüm ona, verdiği cevaplara bakın. İşçi fazlası varmış. Peki çıkarılan on altı bin kişinin yerine kaç kişi alındı? on sekiz bin. Hani işçi fazlası vardı? Velev ki işçi fazlası vardı. Sayın Ekrem İmamoğlu, verdiğiniz şeref namus sözleri havaya mı uçtu? İşçilerin alın terine mi takıldı? Bu mu sizin şeref namus sözünüz? Bunu C H P Türkiye genelinde yaptı. Tüm belediyelerde işçiler çıkarıldı. Yani işçinin ekmeğine göz dikildi. Bir de bunlar bu ülkeyi yöneteceğiz diyorlar. Bu ülkenin başına geçeceğiz diyorlar. Vay bu ülkenin haline. Bunların verdiği sözleri hatırlayın. Ne vaatler vermişlerdi? Tam otuz sekiz tane vaat verdi Sayın Ekrem İmamoğlu ve genel başkanları Kemal Kılıçdaroğlu. Sonuç sıfır. Bakın bunlar biz ekmeğe zam yapmayacağız, indireceğiz dediler. Suya zam yapmayacağız, indireceğiz dediler. Ulaşımın fiyatlarını düşüreceğiz. Öğrencilere burs vereceğiz. Öğrencilerin mavi kartlarının fiyatlarını indireceğiz dediler. Kreşler açacağız. Sağlık merkezleri, çocuk sağlık taramaları açacağız dediler. Bunun gibi otuz sekiz tane vaat verdiler. Peki sonuç? Hepsinde fiyasko. Bu mu bunların sözü? O zaman şunu iyi anlamak lazım. Bunların sözü seçim meydanlarında. Bunların sözü makamlara, mevkilere, koltuklara gelince bütün sözler, bütün namus sözleri, şeref sözleri hiçe sayılıyor. Bunlar mı bu ülkeyi yönetecek? Bunlar mı bu devletin başına geçecek? Kürsüden atıp tutmak kolay. Seçim meydanlarında halka vaat vermek de kolay. Gelin bu işin sonuna bakın. İşin sonu ortada. Fiyasko. Ama bunların iyi yaptığı bir şey var. Algıyı iyi yapıyorlar. Dezenformasyonu, kirli algıyı çok iyi yapıyorlar. Çok da iyi yönetiyorlar. Bu anlamda kendilerini tebrik ediyorum.